Değerli okuyucularım, bugünkü yazımın konusu hepimizi yakından ilgilendiren ve belki de çoğumuzun rahatsızlık duyduğu israf üzerine olacak. Konuyu bizlerin de temsil edildiği milletin meclisinden başlayalım. Örneğin 550 milletvekilimiz var ve istisnasız tüm vekillerin birer ikişer danışmanı ve her danışmanın 1500 YTL civarında maaş aldığını düşünürseniz bakın nasıl bir tablo ortaya çıkıyor. 825 bin YTL gibi ciddi bir rakam ortaya çıkıyor. Tabi bu rakam 550 milletvekili için hesaplanmış bir rakam. Ayrıca her bakanın ve başbakanın da onlarca danışmanları çalıştığında hesap edersek ortaya çıkan tablonun vehametini bir kez daha gözler önüne sermiş oluruz. Başbakanın araç kullanmayla ilgili tasarruf genelgesinin uygulanıp uygulanmadığının takibini kimlerin yaptığını merak ediyorum. Hatırlarsanız devlete ait olan resmi plakalı araçlar ile özel işlerin yapıldığı kaynana baldız servisi haline geldiği gibi özel konken partilerine yolcu taşındığı dönemlerin tarihin tozlu sayfalarında kendine yer buldu. Yurt dışı gezi programlarına harcanan paraların haddi hesabı belli değilken, meclisteki hasta milletvekillerinin ilaç ve tedavi masraflarının önüne geçilmezken, bu şartlarda tasarruftan bahsetmek gerçekten saflık olur. Bizim ülke idaresini elinde tutanlardan tek beklentimiz bu israfın önüne geçmeleridir ve tasarruf genelgelerini çıkartıp bununla yetinmeyip o genelgenin takipçisi olmalarıdır. Vatandaş olarak geçmiş idarecilerin yaptığı hataların bugün de yapıldığını görmek hepimizi rahatsız ediyor. Bundan dolayıdır ki bu ülkenin her ferdine görev, sorumluluk düşüyor. Gelin hepimiz hakkımıza ve geleceğimize sahip çıkalım.